Zühre!
Onun sesi! Sevdiğim adamın sesi!
Zühre!
Polat'ımın babası! Ölüm beni çağırıyor.
Zühre!
Bak, bak ablacığım! Şuraya bak, elinde senin kılıcın tıpkı Polat!
Alim! Alim! Alim!
Zühre!
Ah, Alim, Alim! Sevdiğim!
Polat'ın babası Malkoçoğlu! Malkoçoğlu!
Alim! Ah, ah, ah! Tanrı'ya şükürler olsun!
Seni buldum Zühre.
Sana kavuştum Alim!
Yıllarca aradıktan sonra Zühre'm.
Yıllarca bekledim Alim!
Esir düştüm. Ayaklarımda prangalar paslandı.
Kılıcını getirdiler, gurbete göçtüm.
Kurtulunca sana koştum, yoktun Zühre.
Ölü sandım seni, ölü yaşadım yılları.
Dört bir ili dolaştım. Senin yolunda kocadım Zühre.
Oğlun büyüdü Ali, senin boyuna yetti.
Oğlum mu? Oğlumuz mu Zühre? Doğru mu?
Doğru. Ama ben ölüyorum. Onu göremeden, saramadan.
Ana! Melek!
Polat! Polat! O, oğlumuz!
Oğlumuz mu? Polat mı? Sen çocuk, sen oğul değil aslan doğurmuşsun. Sağ olun be!
Evet, aslan doğurmuşsun Zühre!
Babası aslandı zira.
Polat! Polat'ım ben buradayım!
Bittim ben Halim. Donuyorum. Polat'ımızı, oğlumuzu, son bir defa daha.
Göreceksin Zühre'm, göreceksin. Polat! Anan seni çağırıyor, yaralı! Anam!
Polat! Polat!
Anam! Güzel anam benim! Ana! Ana!
Anamız öldü! Siz öldürdünüz!